Dicle Üniversitesi'nde Tüm Boyutlarıyla Silvan Barajı çalıştayı. Dicle Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü ve Dicle Üniversitesi Sosyal Araştırmalar Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından Tüm Boyutlarıyla Silvan Barajı çalıştayı düzenlendi. Dicle Üniversitesi 15 Temmuz Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşen çalıştayın açılışına Vali Yardımcısı Fatih Cıdıroğlu, Rektör Profesör Doktor Mehmet Karakoç, dekanlar, akademisyenler, kurum müdürleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan açılış programında konuşan Vali Yardımcısı Fatih Cıdıroğlu, GAP'ın Atatürk Barajı ve eklentilerinden sonraki en büyük projesi olan Silvan Barajı ve bileşenlerinin tüm üniteleriyle tamamlanma yolunda hızla ilerlediğini söyledi. Cıdıroğlu, Silvan Barajı ve bağlantılı yapılarında parçası olduğu GAP ise yarım asra yaklaşan zaman dilimi boyunca ülkemizin kalkınma hamlesinin mihenk taşlarından biri olmuştur, dedi. Dicle Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakoç, GAP kapsamında inşa edilmesi planlanan son baraj olan Silvan Barajı ve elektrik santralinin Atatürk Barajı'ndan sonra ikinci büyük sulama barajı olduğunu ifade etti. Profesör Doktor Karakoç, çalıştayımız ile Silvan Barajı'nın bölge ve ülke ekonomisine katkılarının yanı sıra sosyokültürel faydaları da önemli görülmektedir. Bununla birlikte çalıştayımız, sanayi, istihdam, üretim ve tüketim konusunda da kamuoyuna bilgiler sunmaktadır, diye konuştu. Düzenleme ve Yürütme Kurulu adına konuşan Dicle Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Bahar Burtan Doğan ise, ülkelerin kalkınmışlık düzeyleri gerek kendi aralarında, gerekse de kendi sınırları içerisinde homojen değildir. Bu durum ister gelişmiş, isterse de gelişmekte olan ülkelerin tamamı için geçerlidir. Coğrafi açıdan deniz, göl, akarsu gibi doğal, ulaşım aksları gibi lojistik, üretim ve istihdam olanakları gibi ekonomik, başkent olma gibi idari faktörler şehir ve bölgeleri gelişim açısından avantajlı konuma yükseltebilmektedir. Bu farklılıkların ortadan kaldırılması ise tüm ülkelerin üstesinden gelmeye çalıştığı bir problemdir şeklinde konuştu. Profesör Doktor Çetin Öner'in moderatörlüğünde, günümüz küresel sürecinde çevre ve önemi, bölgesel kalkınmasında Silvan Projesi konulu panel gerçekleşti. Panele Gaziantep Üniversitesi'nden Profesör Doktor Esra Siverekli konuşmacı olarak katıldı. Devlet Su İşleri, DSİ, Silvan Proje Müdürü Murat Yıldırım'ın sunumu ile panel sona erdi.